Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlarım, bugün gene yeni bir video ile beraber e, sizlerleyiz arkadaşlar. Evet, bugün e, gene videomuzun altında bize birkaç arkadaşımız birkaç soru sormuş. Hem onları e, cevaplayalım hem de dostlar e, kuşlarımızın bir yuvalıklarını kontrol edelim beraber bir şekilde. E, o yüzden böyle bir video çekelim dedik dostlar. Şimdi ilk önce şöyle bir yuvalarımızı kontrol edelim. Ondan sonra da dostlarım e, gereken açıklamaları sizlere yapalım. Evet, gördüğünüz gibi maşallah o gri kanatlarımız da burada büyümeye başladılar. Gördüğünüz gibi İnşallah sağ salim bir şekilde yeme düşüreceğiz arkadaşlar yavrularımızı. Şöyle ufaktan. Evet dostlar. Ee, hemen şuradaki yuvalığımızı da bir kontrol edelim. Evet maşallah. Burada da yavrularımız güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi kursakları da dolu. Bugün de böyle bir video olsun dedik dostlarım. Biliyorsunuz pek şey yapmıyorum, çekmiyorum ama şuraya bakalım. Burada da bir yavrumuz gene. Şöyle maşallah büyümeye devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Şimdi bir arkadaşımız bize e, Van'dan sağ olsun güzel dileklerde bulunmuş ve demiş ki abi e, kuş gönderir misin? Evet dostlar, ben de e, kendisi sağ olsun çok rica etti. Fakat şöyle bir durum söz konusu dostlarım. Ben şehir dışına e, kuş göndermiyorum. Şehir dışına kuş göndermeme sebeplerinden e, bir tanesi yollarda kuşların e, harap olmasına içim el vermiyor. O yüzden de e, şehir dışına kuş gönderimi yapmıyorum dostlarım. Sebebi bu. E, bir kutunun içine hapsedip de kilometrelerce uzağa kuşu e, bir kutunun içinde göndermek e, pek benim için uygun bir durum değil. E, her şey ticarette değil dostlarım. Ben genelde kendi bulunduğum e, şehirde e, ve yakınlarına e, kuş gönderiyorum. Ya da e, gelip e, kuş almak isteyen arkadaşlar elden seçip e, kuşlarını teslim alabilirler benden dostlarım. İlk önce bu konuya bir açıklık e, getireyim. Çünkü gerçekten e, o kadar çok kuş isteyen arkadaşımız var ki şehir dışından. Fakat e, dediğim gibi ben şehir dışına e, kuş gönderimi yapmıyorum dostlarım. E, İstanbul'dayım. E, İstanbul'da bulunduğum ilçede e, kuş isteyen arkadaşlarım geliyorlar arabayla e, veya ortak bir noktada benden e, kuşlarını alıyorlar dostlarım. Diğer türlü e, kuş gönderimi şehir dışına yapmıyorum. Kusura bakmayın dostlarım. Çünkü bir emek verip e, bu kuşları ben burada yetiştiriyorum. Fakat bir kutunun içine koyup da uzaklara, kilometrelerce uzaklara harap etmek istemiyorum. Sonra kuş buradan gidiyor dostlarım. Kutunun içinde zaten strese giriyor. E ondan sonra gittiği yerde alışması da biraz zor oluyor. Yolda e, başına ne geleceği belli değil. E, o yüzden e, pek günahına girmek istemiyorum. Eğer kuş almak isteyen arkadaşlarımız da varsa dediğim gibi e, gelirler. Elden teslim alabilirler ya da yakın çevreye bir şekilde götürüp bırakırız. Kendisi gelir alır. O şekilde dostlar e, işi hallederiz. Tekrardan e, selamun aleyküm dostlar. Gördüğünüz gibi e, kümesimizi sizlerle beraber demin gezdik. E, yavrularımızı kontrol ettik. E, videoda bahsettiğim kuş isteyen e, sevgili kardeşim Van'dan, ismini de söyleyeyim çünkü e, ona ismini kullanacağımı söylemiştim. O da sorun yok abi tabii ki demişti. E, Van'dan Bilal e, Kurtoğlu kardeşime e, buradan selamlar olsun. E, bizi tercih ettiği için, bizden kuş istediği için e, teşekkür ederim kardeşime. E, fakat dediğim gibi e, şehir dışına kullanmıyor, e, kuş göndermiyorum. Bilginiz e, olsun dostlarım. Evet, diğer bir e, şuradan bakıyorum arkadaşlar, bir sorumuz daha vardı. Evet, e, Muhammed Akbaba isimli e, takipçimiz bize e, abi hangi ırk, hangi tür muhabbet kuşu cinsi e, yetiştirsem e, daha çok gelir e, sağlarım diye bir soru sormuş. Şimdi dostlar e, tabii ki e, ben bu soruya şu şekilde cevap verebilirim. Hobihanenizde, e, üretimhanenizde, kümesinizde, ben kümes diyorum dostlar, e, daima e, olması gereken kuşlardan bir tanesi e, yerli kuştur arkadaşlar. Muhakkak e, üretimhanenizde e, en az bir şöyle dört çift, beş çift e, yerli kuşunuz e, muhakkak olsun. Çünkü yerli kuş e, genelde biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar e, kuş alıp yetiştirmek, konuşturmak için kuş alırlar ve genelde çoğu yerli kuşa denk gelir. Giderler bir pet shop'tan veya herhangi bir üreticiden e, yerli kuş alırlar e, ve onunla zaman geçirirler. O yüzden yerli kuşun e, sirkülasyonu daha fazla olur. E, daha çabuk gider e, ve üretimhanenizdeki e, masrafların e, birçoğunu e, yerli kuştan yerli kuştan çıkartabilirsiniz dostlarım.
E, bunu ilk önce bir kenara yazalım. E, üretimhanenizde muhakkak en az bir beş çift yerli kuşunuz e, mevcut olsun dostlarım. Tabii ki bundan sonraki yetiştireceğiniz kuşlar jumbo, show jumbo. E, tabii yerli kuşların yanında çekiniz de, çek kuşlarınız da e, olsun dostlarım. Jumbo, show jumbo, e, tepeliler, Texas show'lar, Texaslar e, ve daha birçok e, kuş grupları. E, tabii şu anda e, Texasları pek yetiştiren e, dostumuz yok. Genelde show jumbo e, üreten kardeşlerimiz var. E, ve mutasyonlar arkadaşlar. Tabii ki e, jumbo ve show jumbo kuşlarımızı yetiştirmek biraz daha e, meşakkatli. E, fakat e, oturttuğunuz zaman işlemi e, kolaylıkla yavru alabileceğiniz kuş türleri. Tabii ki bu kuşlar diğer yerli kuşlara, e, çek kuşlara göre daha e, pahalı kuşlar dostlarım. Bunların fiyatları e, her yerde değişmekte. Çok e, fahiş fiyatlara satan da var, e, makul fiyatlara satan da var dostlarım. Nedir? İşte biz e, derler ki show jumbo veya jumbo arkadaşlar yetiştirirken işte biz ilaç kullanıyoruz, e, bir takım ürünler kullanıyoruz bunlara, o yüzden fiyatları böyle. Tabii ki e, ben e, de show jumbo ve jumbo yetiştirdim. Şu an yetiştirmiyorum dostlarım. Dediğim gibi ben işte sarı yüzler, e, yerliler, kırıklar, e, kırık jumbolar gibi kuşlar yetiştiriyorum. Aynı e, ürünleri ben de kullanıyorum dostlarım. E, fakat her şeyin e, belli bir miktarı, e, belli bir fiyatı mevcut. E, bunların üstüne çıkmadan, yani on lira olan bir şeye yüz lira demeden e, bu işi biz de yapıyoruz dostlarım. Her şey ticaret değil. Deminki e, kümeste konuştuğumuz gibi e, bizler de kuş veriyoruz isteyen dostlarımıza. E, fakat e, makul bir şekilde e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani e, çok da ticaret o kadar da e, abartmadan arkadaşlar normal fiyatlarda veriyoruz dostlarım. İlk önce bunu belirtmek isterim. Dediğim gibi bir üretimhane eğer kuracaksanız öyle ufak çaplı bir yerden bir gelirim olsun, e, ufak tefek bir akarım olsun e, diyorsanız eğer, zaten normalde de biliyorsunuz öbür videolarımızda konuşmuştuk. İlla ki bir işiniz mevcut. Zaten e, sırf bu işi yapıyorsanız o zaman işlem değişir. E, dizersiniz güzel bir üretimhane, dizersiniz kuşlarınızı elli takım altmış takım kuş arkadaşlar. Öyle başlarsınız illaki e, ekmeğiniz çıkar dostlarım. Fakat yani bunu bir yan gelir olarak yapıyorsanız e, ona göre e, ufak tefek bir masrafım çıksın diyorsanız dostlarım, e, kuşların masrafıyla beraber bana da bir harçlık kalsın diyorsanız e, çok e, şey yapmayın. Yani Makul fiyatlarda e, ticaret yaparsanız hem sizi, sizi de kurtarır e, hem de siz de hobinizi e, bir şekilde yapmış olursunuz dostlarım. Dediğim gibi e, ben şov jumbo ve jumbo beslemiyorum. E, fiyatlarını tabii ki biliyorum. Piyasada yetiştiren arkadaşlarım var. E, fakat e, çok yüksek fiyatlar isteyen sağ olsun e, üretici kardeşlerimiz de var. Tabii ki yani haklarıdır. E, uğraşıyorlar kuşlarla illaki. Fakat e, bildiğiniz gibi yani bir örnek vererek, vermek gerekirse atıyorum bir e, lüks bir araba alacaksınız. Fiyatı atıyorum yüz lira. Aynı arabayı e, gene bakıyorsunuz başka bir yerde üç yüz lira. Yani her şeyin bir fiyatı var. O yüzden bu işi fazla e, abartmaya gerek yok. Dediğim gibi e, sevgili Muhammed kardeşim, eğer bir üretim yapacaksan muhakkak yerli kuşun, e, çek kuşun üretimhanende belli bir takım sayısında olsun. O seni her türlü döndürür. E, çünkü sirkülasyonu daha fazladır. Tabii ki bir üst kademeye geçeceğin zaman da ona göre değerlendirirsin. Evet sevgili dostlar. Dediğim gibi e, yerli kuş her zaman e, kümesinizde mevcut olsun. E, bu işiyle uğraşacaksanız da bir e, ek gelir, yan gelir olarak e, makul fiyatlarda e, piyasanın öngördüğü fiyatlar çerçevesinde e, kuşlarınızı e, muhabbet kuşu sever dostlarla e, buluşturabilirsiniz. Bundan da e, tabii ki e, kendinize bir ek gelir e, sağlayabilirsiniz. Çünkü bazen bir kuş almak istiyorsunuz. Ne kadar? Şu kadar fiyat. Yok işte o fiyat olmaz, vermem, hayatta vermem. Bu kuşun fiyatı bu. Halbuki e, yani biz de az çok kuş fiyatlarına, e, kuş fiyatlarını bilen e, insanlarız. Çünkü uğraşıyoruz bu işlerle arkadaşlar. E, hiç böyle işlere gerek yok. E, kuşun fiyatı e, belirli oranda e, bellidir. E, sizler de tabii ki biliyorsunuz e, ne kadar olduğunu. Şimdi burada e, fiyat konuşmak istemiyorum. Fakat çok yüksek fiyatlar isteyen e, dostlarımız da var. Onlara da saygı duyuyorum. E, serbest piyasa. Herkes e, ona göre bir fiyat e, tabii ki e, belirliyor dostlarım. E, fakat dediğim gibi e, ben fazla e, işin o tarafında değilim. E, makul e, bir fiyatta isteyen arkadaşlarımızı kuşlarla e, kuşlarını teslim ediyoruz. E, tekrardan tekrarlamak gerekirse dostlarım, e, şehir dışına gönderim yapmıyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok e, kuş istiyorsunuz fakat dediğim gibi şehir dışına e, kesinlikle kuş gönderimi yapmıyorum. E, kuşların e, strese girip heba olmasına e, gönlüm el vermediği için de e, arkadaşlar göndermiyorum. E, diğer sorumuzda e, Muhammed kardeşimize de e, üretimhane kuracaksan yerli kuşun, çek kuşun muhakkak e, bulunsun elinde. E, en azından e, üretimhaneni e, yapmış olduğun üretimhanenin birçok masrafını sana çıkartır. Çünkü hızlı giden e, kuşlardandır.
Dostlarım, e, söyleyeceklerim bu kadar. E, bir dahaki videoda e, arkadaşlar bir e, yaz maması e, tarifi isteyen bir dostumuz var. İnşallah bir yaz maması yapacağız sizlerle beraber. E, bir mama videosu çekeceğiz. E, bunu da buradan şimdilik sizlere söyleyeyim. Tabii ki daha birçok konuya da değineceğiz. Tekrardan e, arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız e, kanalımıza abone olmayı, bizleri desteklemeyi, e, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gelen e, ilgiden dolayı e, tekrardan e, sizlere teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlarım. Görüşmek üzere.